Partimizi ziyaret ettiler ve ülkemizin en önemli meselelerinden birisi konusunda hazırlamış oldukları raporu bizlerle paylaştılar. Ve kıtlığa doğru hızla ilerliyor. Bu konuda yapmış oldukları değerli tespitleri bizlerle paylaştılar ve görüş alışverişinde bulunduk ve bundan sonra aynı konularda yapılabilecek çalışmalarla ilgili görüşlerimizi paylaştık. Kendilerine bu değerli ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Genel Başkan, isterseniz böyle buyurun. Burada şeyler kurulmuş, televizyonların.
Çok teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, <clears throat> ülkemizde mutfakta bir yangın olduğunu, çocukların süte erişiminin, bizlerin ete erişiminin, peynir, ekmeğe muhtaç olduğumuzun, hayat pahalılığının can yaktığı bugünlerde biz bu konuda bir çözüm önerileri üretmek istedik. Bu konuda bir çalışma yaptık. 100 maddelik bir rapor hazırladık. Ve bu raporumuzu sunmak üzere 19 siyasi parti genel başkanına mektup yazdık. Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ bu mektubumuza cevap verdi. Sizi dinlemek isteriz dedi. Nezaket gösterdiler ve ekibine, arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Bugün o raporumuzu sunduk. Bu rapor tartışmaya açık bir rapordur. Hangi siyasi parti genel başkanı randevu verirse gidip anlatmak istiyoruz, sunmak istiyoruz. Bizim zamanımız değerlidir, size zaman ayıramayız diyorlarsa, güvenliğe bırakın diyorlarsa güvenliğe de bırakırız. Hiç sorun değil. Yeter ki bu sorunun çözümünde bir katkımız olsun.
Bunu önümüzdeki günlerde kamuoyuyla tartışmak istiyoruz. Eksikleri olabilir, yanlışları olabilir. Düzeltelim. Biz iktidar olursak biz yapalım. Başkası oluyorsa onlar yapsın. Ama yeter ki bu sorunu çözelim. Bu konuda toplumda can yakıcı şeyler duyuyorum. Bir ilde bir kafeteryanın işletmecisinden duyduğum herhalde en can yakıcısıydı. Yani bardakla ayçiçek yağı, dilimle karpuz, avuçla erik, bunları hep duyduk da karı koca gelip bir çay söyleyip bir çayı iki kişinin içtiğini ilk kez duydum. Bunun daha vahim örnekleriyle karşılaşmak istemiyorsak tarımı, gıdayı, beslenmeyi siyaset üstü konumlandırıp bunu böyle tartışalım istiyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum bizi kabul ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sorularınız var mı değerli arkadaşlar? Evet.
Soruyor.
Sanırım soru yok.
Tamam.
<laughs>